Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz diye derseniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta yeni gelen map Corrode'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Yanımda da bir arkadaş var. Sizlerle birlikte o map'i deneyeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Videoya geçmeden önce bir like ve abonesini de atarsanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Bu arada bayağıdır video gelmiyordu. Ya bazı şeylerden dolayı arkadaşlar gelmedi, işlerden falan dolayı. Ama artık böyle Valorant işte istediğiniz oyunları da bu arada yorumlara yazın. Bildiğiniz oyunları. Valorant'tır, odur budur çekeceğim arkadaşlar tekrardan. Yeni gelen biliyorsunuz ki Corrode diye bir map geldi arkadaşlar. Ben de onu size hani azıcık geç ama dün geldi çünkü. Bugün size onu tanıtmak istedim arkadaşlar, Corrode map'ini. Sizlerle birlikte puanlayalım. Siz de yorumlarda puanlayın. 10 üzerinden kaç puan verirsiniz falan feşmik. Puanlamayı unutmayın arkadaşlar. Tabi abone ve like atarsanız çok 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 sevinirim. Ne?
Rezil çalacaktım ya.
Çalamazsın.
Uf, laf yedim.
<laughs> Böyle arkadaşlar.
Videoda mısın?
Ne?
Videoda mısın?
Evet.
Vay, o zaman buradan selamlar. Kick.com/memory.
Evet arkadaşlar, bu da yayın açıyor. Memoren.
Bu da.
Arkadaş.
Samimi.
<laughs> Yani böyle ya bir dur da konuşayım arkadaş.
Bana da takip ederseniz sevinirim.
Bir dur videoya bir konuşayım ya.
Pardon reis ya.
Reis bir sus ya, bir sus ya.
Ne diyor ya?
Arkadaşlar böyle rekabet videoları falan gelmesini istiyorsanız bu arada yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Veya başka bir oyun belirtmeyi unutmayın. Ben zaten yorumları okuyorum. Öyle yani. Böyle kısa bir tane map atacağız herhalde. Bir map. Şöyle güzelinden Corrode'yi tanıtacağız. Severseniz de ikinci Corrode. Severseniz üçüncü Corrode. Bu arada adımı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şurada gözüküyor bakın. Adımı da eklemek isterseniz Futsalvador 3201. Yani birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. VS'ler ananı. Pardon arkadaşlar. Birlikte VS'ler atarız. Yani güzel olabilir severseniz. Ekleyebilirsiniz. Corrode güzel bir map. Bence ben 10 üzerinden 7.5 falan verdim yani. Harbi güzel map.
Ben 36,5 veriyorum.
36.5 10 üzerinden.
Evet.
Ya 10 üzerinden bence 8.
Adam nerede? Reyna gel.
Allah Allah bilir.
Ah ah.
Niye ağlıyorsun kardeşim?
Dur senin sesini azıcık kısayım ya. Hah, şunları arkadaşların sesini kapatalım. Bizim videolarımızda küfür yok. Şöyle. En son Valorant bir tane video attım arkadaşlar Valorant'tan. Bu da ikinci video toplam Valorant'ın. Tabi Valorant'ı severseniz daha çok video atmaya başlayabilirim yani. Dım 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 dım. Şuradan bu arada benim bir line-up'ım var arkadaşlar. Size de göstereyim. Raze'i alıp bak buraya bakıp zıplayıp atarsanız şuradaki adamlar ölüyor. Tabi gelirlerse. Daha demin onu yapamadım bakın. Şu şekilde şuraya gitti. Oradaki adamlar ölüyor. Bunu da yani isterseniz şey yapabiliriz. Adamlar yine B kurdu ya. Aha burada. Oo kaç. Azıcık kötü oynadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada bence Chaos Vandal çok iyi bir Vandal. Sizde var mı bilmiyorum ama Chaos çok iyi bir Vandal ya harbi.
Evet,
Mağazanıza gelirse kaçırmayın.
Emirhan'dan sonra en sevdiğim şey Kaos Vandal.
Vay vay vay. Bu alamadı arkadaşlar maalesef. Mağazasına geldi ama maalesef.
Tam hatası verdi o kartından.
Bu arada bence haritanın midi çok güzel abi. En iyi haritaların midi, haritanın midi bu bence. En iyi Valorant'ın haritaların içinde. En iyi mid olarak bence bu arkadaşlar. Operatör alırsınız tam. Bir saniye arkadaşlar. En iyi mid bence buraya yani haritalar. Mid dediğim böyle olur zaten. Allah. Jet al lütfen diyecektim, kaybettik. Yani bunu severseniz arkadaşlar ikinci maçında atarım yani size uzun bir şekilde. Tabi direkt kaybedeceğiz. Bu 5 tur arkadaşlar. Bilmeyenler için de söyleyelim. 5 tur. 5 turdan sonra bitiyor oyunumuz.
Gel takas yapalım gel. Bu arada şunu detayları fark edenler vardır bakın. Bunu Valorant ilk haritasının yani böyle bir detayı ilk defa bu haritayı yapmış. Böyle başka bir hani hareketli bir detay yok. Bir de şurada var. Değişik. Evet, onu boş verin arkadaşlar. Karşıda rakip attı.
Hızlı yaptı. Aldı.
Yine midde var herhalde birileri. Kaç abi. Mid'den kaçalım. Mid hem çok korkutucu <coughs> hem de çok güzel arkadaşlar. Abi ben bu jete gelince eğimim kaçıyor ya. Harbi diyorum eğim maç. Of. Başka oyunlarım da var bu arada arkadaşlar. Hani yani siz önerin dediğim gibi yorumlara yazın. İşte ne bileyim FIFA gelebilir deyin. İşte korku oyunu gelebilir deyin. Öyle oyunları önerirsiniz. Zaten ben yorumlarınızı okuyorum. Kalp atıyorum. Yani dediğiniz oyunları elimden geldiği kadarıyla oynamaya çalışırım. Son maça geldik. Daha uzun bir gameplay istiyorsanız bu haritanın yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben böyle hani herkes çok zamanını şey yapmasın diye uzatmayalım diye yani. Ama siz uzat iyi olur bizim için derseniz hani ben o 20 dakikalık, 15 dakikalık, işte yarım saatlik videolarda çekerim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok yani. Bu pasta bu arada güzel. Valorant'ın böyle bedava vermesi böyle şeyleri güzel.
Ben onu görmedim var. Senin mi?
Ne?
Ben onu görmedim elindekini.
Bunu da yeni savaş biletinde verdi. Ben de son anda aldım bunu arkadaşlar. Böyle şeyleri bu arada Valorant oynayan arkadaşlarımız varsa biliyordur zaten ama bilmeyenler için bunları savaş biletlerinden bedava veriyor. Böyle çeviriyorsunuz falan feşmik. Oynuyorsunuz. Çok konuştuk ya. Azıcık şöyle oyun izleyin arkadaşlar.
Spike B'de düştü. Kafadan.
Bak şurada net var biri. Ondan sonra şu Allah.
Arka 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 arka.
Ah. Evet, maç bitiyor gibi arkadaşlar. Evet, maç bitti.
Oha, içimizden geçtiler.
Yani kaybettik arkadaşlar 5-0. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha uzun videoların ve daha güzel videoların böyle hani Valorant tarzı videoların gelmesini istiyorsanız like, abone ve yorumlara da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum, öpüyorum. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Öptüm, bye.